Arkadaşlar selamlar, bir CryEngine eğitim videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda size CryEngine'de basit animasyon nasıl yapılır Animobject ile onu göstereceğim. Animasyonumuz nasıl olacak onu söyleyeyim. Bizim karakterimiz bir proximity trigger'ın içine girecek. Girdiği gibi bizim askerlerimiz bize selam verecek. Animasyonu şöyle böyle düşündüm. Bu videoya başlamadan önce şunu da belirteyim. Game SDK varlıklarınızın olduğunu varsayarak çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar hemen başlayalım. Öncelikle Legal Entity'den, Fizik'ten bir tane Animobject'i basılı tutarak sahneme sürüklüyorum. Geldi gördüğünüz gibi. Sonra Properties alanından gördüğünüz gibi model kısmı var. Dosya işaretine tıklıyorum. Sonra Game SDK, Object, Karakter, karakterden Human kısmına geliyorum. Human kısmında SDK Player 35 var. Ona tıklayalım veya siz başka bir karakter de seçebilirsiniz. Sonra da SDK Player 35'i seçiyorum. Gördüğünüz gibi karakterim geldi. Şimdi arkadaşlar sonra tekrar Legal Entity kısmından Triggers'tan bir tane Proximity Trigger eklemem gerekiyor. Onu da ekledim hemen. Tamam. Şimdi Proximity Trigger'ıma tıklıyorum. Sonra üzerine gelip sağ tıklayıp Create Follow Graph seçiyorum. Sonra isim olarak animasyon diyelim. Tıkladım. Follow Graph'ım açıldı animasyon olarak. Şimdi arkadaşlar ihtiyacım olan şeyleri öncelikle buraya seçeyim. Öncelikle Proximity Trigger'ımın olması lazım. Assign Selected Entity diye seçiyorum. Sonra bir tane local player'ımın olması gerekiyor ki o karakterimizi temsil ediyor. Ayrıca bunun oyun başlarken aktif olmasını istediğim için Add Start Node'umuzu da ekleyelim. Ve bu animasyonun oynatılabilmesi için de buradan animasyon kısmından Play Animation var. Bunu da alıp buraya sürüklüyorum. Bu işimize yarayacak şeyler 4 tane. Tamam. Sonrasında arkadaşlar bu karakterimin hangi animasyonu yapmasını istediğim şu Tools, Animation, Character Tools bölümünden seçmem gerekiyor. Yani bakmam gerekiyor. Arkadaşlar şunu sileyim. Sağ taraftan karakter kısmı var. Karakterime geldim. Object, karakter, Human, SDK Player, SDK Player 35. Başka bir karakter de tabii ki de seçebilirsiniz. Karakterim hemen geldi. Karakterimi seçtikten sonra şu karakter kısmına tıklayıp Animation kısmını seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu karaktere ait bir sürü animasyon var. Siz istediğiniz animasyonu seçip uygulayabilirsiniz. Buradan arabaya binme animasyonları olsun. Bakayım şu. Mesela gördüğünüz gibi tepkiler, ölüm falan biraz değişik ama. Şimdi bizim istediğimiz selam olduğu için ben buraya salute yazıyorum. Gördüğünüz animasyon, selam animasyonları geldi. Bizim karakterimizde silah olmayacağı için şunlar uygun değil. Wow. Bu havalı bir animasyon. Bu çok iyi. Bu olabilir. Bu yok, şu olsun. Şu güzel. Şimdi arkadaşlar bu animasyonun üzerindeyken sağ tıklayıp copy name diyorum. İsmi aldım burada. Şimdi hemen gelelim. Şimdi arkadaşlar ben şunu biraz şöyle çekelim. Hemen mantıksal olarak bunları yapalım. Şimdi oyun başladığında enable olsun. Bu proximity trigger. Tamam. Şimdi sonrasında local player'ım bu proximity trigger'ımızın içine girdiğinde, yani enter olduğunda animasyonumuz başlasın. Ama animasyonu yapacak kim? Animasyonu yapacak kişi bu arkadaş. Bu arkadaşı tıklayalım. Sonra Assign Selected Entity seçelim. Buradan tıklayalım. Gördüğünüz gibi geldi Animobject 1. Şimdi arkadaşlar seçtik. Yapacak kişi bu ama hangi animasyonu yapacak? Dediğim gibi şu animation kısmına çift tıklarsam şöyle bir kısım gelecek. Eğer bu nokta kısmından, 3 nokta kısmından seçersek, bekliyorum. Gördüğünüz gibi animasyonlar gelecek ama hangi animasyonun hangisi olduğunu bilmiyoruz. O yüzden ön izleme gibi bir şeyimiz yok. O yüzden dediğim gibi oradan karakter tools bölümünden bakarak ismini kopyalayabilirsiniz. Ben kopyaladığım ismi buraya yapıştırıyorum ve bitiriyorum. Biraz geriye gideyim. Geriye gideyim. Ve şuradan artık oyunuma başlayayım. Bir bakalım olacak.
Evet, geldim. Gördüğünüz gibi karakterim selam verdi, bitirdi. Şimdi arkadaşlar siz tekrar geliyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan. İşte animasyonun işlemi bu kadar. Siz isterseniz tabii ki de bunu bir girdiği gibi bir mesaj da verebilirsiniz. Yani geldiği gibi emredersiniz falan, o tarz bir mesaj da verebilirsiniz. Ayrıca animasyon bittiği zaman bir yürüme animasyonu artı bir animasyon daha ekleyebilirsiniz. Bu genellikle bu Animobject ile animasyonlar genellikle nasıl diyeyim, ara sahneler gibi etkileşimin olmadığı kısımlarda kullanılabilir. Çünkü bunlar göstereceğim. Gördüğünüz gibi girdim, selam verdim, gidiyorum. Ancak tekrar dediğim gibi etkileşimin olmadığı kısımlarda çok iyi bir şekilde işimize yarayabilir. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki bir sorunuz olursa, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir kısım olursa yorumlar kısmından yazarsanız size sorularınıza cevap vermeye çalışırım. Ayrıca video çekmeye de çalışırım. İyi günler.